Mesnevi Lemalar 31. İşte birbirine muhalif, nihayet derecede karışık olan o enva-ı kesireyi kemali imtiyazla ihya etmek ve hatasız, haltsız, galatsız olarak mümtazane iade etmek nihayetsiz bir kudrete ve muhit bir ilme sahip olan Zat-ı Zülcelal'in hatemi hası ila ahir. Birbirine muhalif olan şey her bir bitki ve hayvanın kendine özgü bir hayat düzeninin olması ve cisimlerinin birbirinden farklı işlemesidir. Mesela kutuplarda yaşayan bir hayvan ile çöllerde yaşayan bir hayvanın hayat düzeni ve cismani sistemi birbirine muhaliftir. Nihayet karışık ifadesinde ise 400 bin türün aynı zemin üstünde iç içe girift bir şekilde yaşamasına kinayedir. Evet, yeryüzünde binlerce tür, milyarlarca fert iç içe yaşamasına rağmen hiçbirisinde bir karışıklık, bir karıştırma, bir unutma, bir ihmal, bir hata görünmüyor. Her bir tür ve o tür içindeki sayısız fertler ayrı bir ihtimam ve imtiyaz ile görülüyor, gözetiliyor. Mesela bütün karıncaların rızkı unutulmadığı gibi o milyarlarca karıncadan bir tanesinin de rızkı unutulmuyor. Bu sayısız tür ve fertlerin mükemmel bir imtiyaz ve ihtimam ile terbiye ve idare olunmaları okuyabilen için tevhidin hakiki bir imza ve mührü niteliğindedir. Bir bahar mevsiminde yaratılan sineklerin sayısı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana yaratılan insanların sayısından fazladır. Her kışın bu sinekler ölüyor, her bahar yeniden ihya ve iade ediliyor. Bütün canlıları da buna kıyas edebiliriz.